Değil. Çünkü sizin olayınızı konuşacağız. Ama ben e, beni fark sizin tavrınızdan dolayı beni yanlış anlayıp gözyaşı döktüğü için ilk önce annenizden bu konuları hiç konuşmadan, bu konu hiç yokmuş gibi ondan özür diliyorum. O bir.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ha, ikincisi, ikincisi şu erotik kavramında bir kere bu kavramda, bu lafta anlaşalım. Bakın ben e, bütün sözlüklerde çok e, erosçuluk diye geçiyor. Çok basit bir anlamı var ama Ekşi Sözlük'te ben çok yakışan, çok güzel bir e, ifadesini buldum bunun. Diyor ki beynin yakalamadığı eksik parçaları kendi zevkine göre doldurmaktır diyor bu sözcük için. Yani şimdi gelelim banyo hikayesine. Ben e, herhalde şu kamerayı göstereceğim. Şurayı da işaret altına alayım. Bakın bu arama motorundan çıkan, herhangi bir arama motorundan çıkan Devrim Erden sayfası. İşte plakları, albümleri, bir sürü resimleri var. Bilmiyorum kamera görüyor mu şurada? Devrim Erdem yazıyor. Suyun içinde, suyun içinde bir manken. Bu resim burada çok küçük gözüküyor. Ben bunu büyüttüm. Bu resimde şöyle bir şey. Tabii büyüyünce resmin kalitesi bozuluyor. Ama bu Devrim Erdem değil. Yani bu çağımızın bilgi hastalığının bir e, beni yanıltmasıdır.
Evet.
Bunun için kusura bakma diyorum ama ama
İnternet oyunu.
Kim peki? Başka bir yanlış biri mi?
hala, hala sözümün arkasındayım. Hala sözümün arkasındayım.
Yanlış bir resmi, evet.
Hala sözümün arkasındayım. Erotik kavramı beynin yakalamadığı eksik parçaları kendi yerine göre doldurmaktır. Ben size söylüyorum. Şş, bu resmin hiçbir ahlaksız, terbiyesiz, yanlış bir yanı yok. Ama bu resim, altını çiziyorum, erotik bir resim. Bu resimde Muazzez Abacı'nın, Muazzez Ersoy'un, Ebru Gündeş'in yok.
iki bin bir yılında Sabah gazetesi birinci sayfadan girdi ve o resim benim kendi sitemde dahi var.
Bu, bakın, bahaneler göbek, baha, lütfen karşılık vermeyin.
Üstelik de bu Ay, vermek durumundayım, vaktimiz az diyorsunuz.
Bahaneler göbek deliği gibidir. Herkes de vardır, hiçbir işe yaramaz.
Peki. O resmi ben yayın ekibine dahi verdim.
Bir saniye ama